Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenelim. Beğeni atmayan arkadaşlar da lütfen arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Yani beğeni atın. Beğeni atmayan arkadaşlar da tahmin beklemesin. Çünkü çok büyük çabalarla bu işler oluyor arkadaşlar. Bu nedenle de zaten paylaşımları böyle bazen ara veriyoruz. Değerli arkadaşlar, hemen abone olmadıysanız abone olun, beğeni atalım ve paylaşım için de teşekkürler yorumunu lütfen unutmayalım. Değerli arkadaşlar, sizlere yarın için 10 tane tahmin çıkardım. Saat 1'deki maçlardan diğer tahminlere de bakamadım yoğunluktan dolayı. Onları sizlere hemen göstereceğim. O arada da bilgilendirme yapacağız. Değerli arkadaşlar, ilk tahminimiz bu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Olasılık kombinasyon sisteminde de yine değişiklik yapıyoruz. Olasılık kombinasyon sistemi bir gün iki gün oynayıp karar verebileceğiniz bir şey değil. Tam bir hafta boyunca oynayıp karar verebileceğiniz bir şey. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kampanyalı olarak katılabiliyorsunuz. 2500 TL üyelik ve 2500 TL kasa ile oynuyorsunuz arkadaşlar. İlk günün kazancından 7500 TL ödeme yapıp 10.000 TL'den aylık yararlanıyorsunuz. Toplamda 29 gün size kalıyor. O gün eğer az kupon tutarsa da ona göre de zaten ikiye bölüyoruz. Yarısını alıyoruz. Yarısını ertesi gün alıyoruz. Yani yardımcı oluyoruz yine. Şimdi o sistemle, olasılık kombinasyon sisteminle alakalı hemen karar verilebilecek bir şey değil arkadaşlar. Bu arada onunla alakalı, yani bu sistemle alakalı eğitime de başladık arkadaşlar. İlk 2-3 günün dışında bir hafta olası kombinasyonu nasıl kasa yönetimi yapacağınla ilgili kendisiyle alakalı yeni üyeye bilgilendirme yapıyoruz arkadaşlar. Eğitim veriyoruz. O eğitim doğrultusunda bir haftadan sonra kendi devam ediyor arkadaşlar. Kendi ne yapacağını zaten kendi bilmiş oluyor. Çünkü çok anlamayanlar var, direkt oynayanlar var. Bir gün iki gün gelip geldiğinde gelmediğinde sıkıntı çıkaran var. Haddini aşan insanlar var. Yani bununla alakalı da bu şekilde eğitime başladık. Değerli arkadaşlar şöyle düşünün. Son 15 günü zaten bakarsanız son 13 günün 12'si kazanç sağlandı. Biliyorsunuz ki sadece bir tane paylaşımda 0-0 bitti. Onun dışındaki tam bütün tahminlerimiz olası kombinasyon, kaya tahmini vesaire zaten kazandı. Diğer tahmine geçiyorum. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar şöyle de bir şey var. Her zaman söylüyorum ben bunu.
Olasılık kombinasyon sistemi nedir? Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar kayıpsız bir kazanç sistemidir. Nasıl kayıpsız kazanç sistemidir? Belirli sayıdaki maçı içinden gelen gelmeyen arkadaşlar ona göre kombinasyon edilip oynanıyor. Örneğin diyelim ki arkadaşlar bugün oynadınız, kupon geldi, maçlar geldi. Ne kadar kazandınız? 10.000 kazandınız misal. Ertesi gün arkadaşlar 2000 kazanabilirsiniz. Ertesi gün hiç kazanmayabilirsiniz. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar, artık onu da haftalık olarak biz tutmaya başladık. Haftalık eğitimle beraber tutuyoruz. Çünkü bir gün iki gün tutup tutmayınca diğer arkadaşlar konuşmaya başlıyor. Örneğin 5 gün kazanç var arkadaşlar. 5 günün kazancı 73.000 lira. 2 gün kazanç olmadı. Şimdi 2 gün kazanç olmadı. Ama diyorlar ki işte 2 gün kazanç olmadı. İşte o gün 5 gün kazanç olsa ne olur? 2 gün kazanç oldu, olmadı. Yani 2 gün kazanç olmadı ama 5 gün kazanç oldu. 5 günde 70 bin lira kim kime veriyor? Şimdi diyeceksiniz ki 2 günde ne kadar oynandı? Aynı kasayla oynuyorsunuz arkadaşlar. 2500 günde oynuyorsunuz. O gün 2 gün oynamadınız. 5000 lira kaybınız oldu. 70 bin lira kazanç olmuş. 70 bin lira geçmiş. Hadi diyelim ki hadi 10 bin liraya çıkın arkadaşlar. 60 bin lira toplamda diğer tahmine geçiyorum. Kazanç olmuş. Yani buna bile söylenen kişiler var. Olabilir. Bir gün gelebilir, bir gün gelmeyebilir. Ama önemli olan o haftanın içinde sizin büyük kazanmanız. Büyük kazandığınızda da ne oluyor arkadaşlar? İlk örneğin paylaştığımız videolarda da var. 35 bin lira var, 25 bin lira var, 60 bin lira var. Yani yüksek kazançlı kuponlar var olasılık kombinasyonda. Diğer tahmine geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı da konuşanlar var. O yüzden diyorum arkadaşlar, bir hafta artık eğitim veriyoruz. Ondan sonra oynayın diyoruz. İlk gün zaten biz sistemi anlatıyoruz. Zaten link olarak atıyoruz. Link olarak attıktan sonra bunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Oynadıktan sonra kazanç sağlıyorsunuz. O günün kazancından 2500 lira ödediniz zaten, katıldınız. Ondan sonra 7500 ödüyorsunuz aynı gün ve 10.000 TL'den aylık yararlanıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, inanılmaz kazançlara ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki bazı günler kayıp olabiliyor. Bir ay boyunca arkadaşlar ortalama toplamda 4 tane kayıp olma şeyi var. İhtimali var olasılık kombinasyonda. Bunu zaten her zaman söylüyoruz. Zaten kazançları biliyorsunuz çok yüksek. Diğer tahmine geçiyorum. Bu tahminleri de arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz? 2 tane tahmini seçiyorsunuz.
Bir tane farklı olacak şekilde arkadaşlar üçlü kombinasyon yapıyorsunuz. Bu arada biliyorsunuz ki iddaa yeni sisteme başladı arkadaşlar. Yeni sisteme geçecekler. O nedenle de iyice saçmaladılar. Tahminlere 1.20, 1.15 açmaya başladılar. Bunlar deneme arkadaşlar. Bundan emin olun. Bu denemeleri bitmiyor. Çünkü yeni sisteme geçecekler. Biliyorsunuz ki 30'ar dakikaya inecek ilk yarı, ikinci yarılar. Bununla alakalı işte offside vesaire. Bununla alakalı çok farklı şekilde arkadaşlar değişiklikler yapacaklar. Zaten bunu göreceksiniz. Bu nedenle de arkadaşlar biz son bir haftada zaten canlı bahiste inanılmaz şekilde sıkıntı yaşadık. Zaten üyeler bunda çok şikayetçi oldu herkes canlı bahiste. Zaten canlı bahis 3. gününden sonra canlı bahisi kapattık arkadaşlar. Canlı bahise şu anda biz ara verdik. Maçlar geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim size. 10'da 10 yaptığımız, 9'da 9 yaptığımız, 8'de 8 yaptığımız canlı bahisi nereden baksanız yarıya kadar indi. Ve bazı maçlarda 2 gol beklerken diğer tahmine geçtim arkadaşlar. 2 gol beklerken bir bakmışsınız arkadaşlar 5 gol olmuş. 1 gol bekliyorsunuz örneğin arkadaşlar 7 gol oluyor. Yani hem oranlar düşük hem saçma sapan bir sistem uyguluyorlar şu anda. Bu da zaten arkadaşlar Haziran'ın sonuna kadar devam edecek bu şey. Ve Haziran'ın sonundan sonra da biz yeni sistemle devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü şu anda canlı bahise devam etmiyoruz. Şu anda üyelik olarak da arkadaşlar lütfen sadece üye olacak kişiler yazsın arkadaşlar. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Zaten sistemi biliyorsunuz. Ne kadar kazançlı olduğunu da biliyorsunuz. Diğer tahmine geçiyorum. Yüzlerce video çektik arkadaşlar. Her zaman rekor kırdık. Her zaman da kırarız. Sistemi anlamak da zor bir şey değil. Açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. Sistem aktif her zaman, her gün belli sayıdaki maçı size kombine olarak size gönderim yapılıyor. Oynuyorsunuz arkadaşlar, kazanıyorsunuz. O gün olmasa da ertesi gün kazanıyorsunuz. Ve kazançlar yüksek arkadaşlar. Bir gün 10.000 kazanırsınız, bir gün 20.000 kazanırsınız. Ama kazançlar yüksek. Bu nedenle de arkadaşlar kayıp yaşadığınızda bir gün örneğin 2500 lira oynamışsınız gitse de bu size hiçbir şekilde etkilemiyor. Çünkü kazandığınız büyük yüksek rakamlar var arkadaşlar. Bu sistem böyle bir sistem, zaten yüzlerce de örneği var. Geçmiş videolardan da zaten görebiliyorsunuz. Bu 10 tane maçı da arkadaşlar şu anda sizlere paylaştım. Diğer tahmine geçiyorum. Paylaştığım maçlarda da 2 tane seçim yapıp bir tane farklı olacak şekilde 5 tane 10 tane kafanıza göre kupon yapabilirsiniz arkadaşlar.
Paylaşımlar devam etmesi için arkadaşlar lütfen abone olup beğenmeyi unutmayalım. Paylaşım için teşekkürler. Yorumunu da lütfen unutmayın. Instagram'ı da takip edin arkadaşlar. Oradan telafi canlı bahisi veriyoruz. Biliyorsunuz ki orada da güzel şeyler paylaşıyoruz. Diğer tahmine geçiriyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi şöyle farklı bir şey daha söylemek istiyorum. Canlı yayın başlayacak arkadaşlar çok yakında. Onun için stüdyo vesaire ayarlıyoruz. Canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Canlı yayını da zaten sizler göreceksiniz. Hiçbir şekilde diğer canlı yayınlarla alakamız olmayacak. Yani normal tahmin değil arkadaşlar. Bu canlı bahiste verildiği zaman gün boyu canlı bahis verilecek. Örneğin hafta sonları, cumartesi günleri öğlen başlayacak arkadaşlar. Gece 12'ye kadar sürecek. Yani gün boyu verilecek. Geçmişteki ekranda göreceksiniz eski yeni ne verilmiş ne verilmemiş. Onların da zaten görsel olarak göreceksiniz. Yüklendiği zaman da zaten bu bize sıkıntı yaratabilirmiş. Onu da öğrendik. Çünkü diğer tahmine geçiyorum. Şimdi şöyle bir şeymiş o da. O kadar fazla canlı yayında kaldığımız zaman, canlı yayın aktif olduğu zaman 12 saatlik video olmaz diyorlar. <clears throat> Ona da şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Çok pardon. Örneğin 12'de başladığımız zaman 2 saat bir canlı yayın yapıp video yüklenir. Tekrardan bir video çekeriz. O şekilde kapatırız. Tekrar açarız. Bu şekilde de aynı gün cumartesi günü örneğin 5 tane 6 tane 2 saatlik videolar halinde yapabiliriz. Çünkü 12 saate aynı anda video yüklenmesi sıkıntı oluyormuş. O nedenle de o şekilde canlı yapacağız arkadaşlar. Orası da katılı soran var. Katıl nasıl olacak vesaire diye. Katıla daha önceden de söylediğim gibi videoların ilk başındaki, yani 6 ay önceki paylaşımlarda da söylediğim gibi katıl ücretsiz olacak arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ücretsiz olacak. Bizim zaten sistemimiz farklı biliyorsunuz. Katılla vesaire işimiz yok. Uygulamamız yakında aktif olacak. Uygulamadan zaten herkes giriş yapacak. Şimdi toplamda arkadaşlar 10 tane tahmin sizlere paylaştım. Bu tahminleri iki tanesini seçip bir tanesi farklı olacak şekilde oynayabilirsiniz. Tabii içinden kendinizde seçim yapıp istediğiniz gibi kombinasyon yapabilirsiniz. Bu sistem bu şekilde arkadaşlar. En azından sizlere kayıpsız kazanç sağlanmış oluyor. Toplamda 10 tane tahmin sizlere verdim arkadaşlar. Bu birincisiydi. Bu ikincisi, bu üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı, yedincisi, sekizincisi, dokuzuncusu ve 10.sü arkadaşlar. Son olarak abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.